Aslına bakarsanız son günlerde salgının seyrini izlediğimizde tüm dünyada gidişatın kötü olduğunu görüyoruz. Şimdi bazı başlıklar aktaracağız haberde. Özetleyebilirim şu şekilde. Rusya'da salgın gittikçe daha ciddi bir hal alıyor. Ordu devreye girdi. Vakaların arttığı bölgelere ordu askeri hastaneler kuracak. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyoruz. Yoğun bakım üniteleri yine dolmuş durumda. Sanki salgının ilk aylarına dönmüş gibi Amerika Birleşik Devletleri pek çok bölgede. Almanya, Fransa, İngiltere başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde de salgın giderek hızlanmış durumda son haftalarda.
Salgınla mücadelede dünya kritik eşikte. Vakalar yeniden artmaya başladı. Soğuk hava dalgası, insanların kapalı mekanları tercih etmesi buna en büyük etken. Delta varyantının en sert vurduğu Rusya'da ordu devrede. Rusya Savunma Bakanlığı salgından etkilenen bölgelere destek için tıbbi uzmanlar gönderdi. Söz konusu bölgelere askeri hastaneler kurulmasına karar verildi. Ülkede 24 saatte 40 binden fazla yeni vaka tespit edildi. Hükümet kısmi kapanmanın 7 Kasım'a kadar süreceğini duyurdu. Aşılanmanın en fazla uygulandığı Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun bakımlar yeniden doldu. Colorado eyaletinde bazı hastaneler yoğunluktan hastaları geri çevirdi. Eyalette aşılanma oranı %62 ama maske ve benzeri salgın tedbirleri bulunmuyor. Fransa'da vakalar son bir haftada %20 arttı. Hastanede tedavi görenlerin sayısı da yükselişe geçti. Ülkenin bazı bölgelerindeki ilkokullarda vaka sayılarının tekrar yükselmesi nedeniyle maske kullanmak yeniden zorunlu hale geldi. Almanya'da ise yeni dalga endişesi büyüyor. Ülkede yoğun bakımdaki yataklar azalıyor. Hastaların başka hastanelere gönderilmesi gündemde. Alman Sağlık Bakanı Jens Spahn, aşılanmayanların salgınını yaşıyoruz uyarısında bulundu. Halka 3. doz çağrısı yaptı. Herkesi sorumluluk almaya davet etti. İngiltere'de hükümetten yeni bir uyarı geldi. Kış zor geçebilir uyarısı yapıldı. Kış ayları ve Noel döneminde daha dikkatli olunması çağrısında bulunuldu.